Yatma gel. Burada.
Helal.
Buydu biri. Rüzgar seni vuran üstüne gel.
Evet.
Beni vuran şeyin orada. Uçağın orada.
Vurdum, vurdum.
Bu değil, bu değil, bu değil. Bir kişi daha var.
Anladım.
Sıkıyor bak.
Öldü, biri öldü. Ee, beni vuran öldü ama bir kişi daha var.
O, onu onu vuran onu vuranı gördüm de
Onu da vurursan temizledim büyük ihtimal.
Aynen.
bekliyorum. O dönüp arkadaşını kaldırmaya gelecektir illaki.
Tek de olabilir o vuran erkek. Eskil.
Yok yok, dönüyor, arkadaşının yanına dönüyor. Şarjör daha takıyor. Son şarjör. Aynen geliyor arkadaşının yanına. Başka bir atış sesi daha var da uzak.
Çok uzaktan. Çok uzaktan. Bana da geliyor ses.
Sabitledi. O da
Helal.
Helal. Tamam. Kaldır kanka birinizi.
sniper desteği böyle yapılır.
Abi sniper harbiden iniş yapmasın hiçbir yerde abi. Gelen geçen indirsin orada.
Bak çıktı Jaguar.
Ben bir iş yaptık şu an. Evet, kesin buralarda bir yerdeler. Bağlantılar.
Aslında o adamları arkalayabilirsin.
Buralarda bir yerlerdedirler ya. Ha bak ileride. Reset çıkıyor. Bak o taşın arkasında iki tane. Üç tane. Bir tane tepeyi tırmanıyor. İlerle abi, hiç sıkma. Gel peşimden, direkt göreceksin. Onları al. Oha. Bunlar sıkışmış. Bir ön taraflarında bir tane var. Arkadaşını kaldıracak.
Hı, kaldırıyor şu an beni biliyor.
Yok kaldırmıyor hala. İlerledi taştan ilerledi.
Abi o jet ne yapıyor lan?
Uçak indi. Nasıl indi?
Ne yapıyor lan?
Patlayacak.
Kaldırmış olabiliriz aslında. Bir şey değil, bu tarafa dikkat çekti ya, lanet olsun.
O tepedeki kule tarafında da bir tane adam var.
Tepede sağlam adam var da.
Hı hı.
Aynen.
İki tane var kesin gördüm.
Bayağı bir sıktı.
Bir tanesi hala oralarda. Şunu ben lootluyorum hızlıca.
Aynen. Taşlıkların oradaki öldü mü? Biri vardı orada.
Oo, R C O'lu M X'i varmış. Susturuculu hem de.
Ondan sonra bir tane araç geldi. O iki kişi.
Nerede Kampüs orada mı?
Güzel. Aynen.
Ha, bekle ona geri dönüp dalalım. Şu heriflerde bayağı nevale var.
Okey. İki kişi sonra giriyor pistolle.
Ha onlar şey diyor.
Onlar fresh'tir ya.
Ha dur, buldum birini. Birini aldım. Bir yerden silah al Türkay. Arca var üstünde. İçeride, içeride. Kuleye çıkıyor. Onu da aldım. Bir tane daha var. Kırmızı şeyin yanında. Supply Truck.
Ha dur. Bende.
Çok güzel.
Ya buna biz az önce vuranlar ha, biliyor musun?
Aha. Aa, Steve'den yazdı. Aa bu şey da Ovli benim tanıdık bu ya. Ha siktir.
Gel seni adamı kurdu.
M K iki yüz var.
Olmaz.
Bir. Bas.
O silah sesi.
Bu da bir kafa atayım dedim de. Yemedi pezevenk.
Türkay çanta var. Fazladan dürbün, el bombası.
Tank mı lan o?
Ruh.
Abi tank geldi.
Tamam dur. Ona iki tane R P G çektim.
Türkay düşüyor. Türkay yaşıyor mu? Yalnız.
Hayır, Türkay düştü. Tamam. Ah çok kısa düştü ya. Sikeyim.
Kaçıyor piç.
Evet geldi.
Hop oğlum. Hay ben böyle zaman almayı. Bir ay benim olduğum yerde iyi para vardı ha. on K falan vardı biliyor musun?
Valla.
Aynen.
Oo, altı bin para var. bin üç yüz daha var.
Alamadığımda sekiz vardı.
Abi şu an üstünde sekiz bin oldu toplam. Abi şey yapın. Spawnlatın gelin, orası sakat. Burada bayağı her çeşitten malzeme var. Burayı sağlam alıp bekliyorum. Daha tank yanıma geliyor.
Kaybetsem bile her şeyi, bu aşkı yırtar giderim. Sinsice olmaz gidişim, kapıyı çarpar giderim. Sana yazdığım şarkıyı sazımdan söker giderim. Ben ağlayamam bilirsin, yüzümü döker giderim. Yerimden kuşumdan, yavrumdan cayar giderim. Senden aldığım ne varsa yerine koyar giderim. Ezdirmem sana kendimi, gövdemi yakar giderim. Beddua etmem üzülme, kafama sıkar giderim. Ezdirmem sana kendimi,
G arkamdan iki tane adam geliyor.
gövdemi yakar giderim. Beddua etmem Üzülme, kafama sıkar giderim.
Oğlum bildiğin tanklara dört adet
Ezdirmem sana kendimi,
Ben iki üç saydım arkadan ya.
gövdemi yakar giderim. Beddua etmem, üzülme, kafama sıkar giderim.
Drop your weapons. Drop your weapons. Hey. Don't move. Don't move. Hey.